Sonra da tekrar mecburen yine İngiltere'ye gittik. Yani sırf e, salonum ayakta olsun diye o kadar yatırım yaptım.
Hı hı.
Sırf çocukların özel okulu devam etsin diye, sırf onlar iyi bir hayat yaşasınlar diye yine de devam ya.
Evet.
Yine de devam. Yine de devam. Ha, yani öyle bir koltukta arkadaşımın evinde bir koltukta yatıp uyuyorum. Ne doğru düzgün yiyip içiyoruz, ne doğru düzgün şey yapıyoruz. İşte devam ediyoruz ama devam ediyoruz.
Hocam ba- baba olmak çok zor değil mi?
Ve bu ya baba olmak büyük büyük ya büyük bir sorumluluktur ya büyük bir sorumluluktur ve e, gerçekten yani ben ben kendi babamdan eksiklikleri şu gördü yani aldığım eksikleri mesela ilgisizlik şeysiz ben aradım yani bütün eksikleri ben tamamlayayım kendi çocuklarıma o eksikler olmasın onlarda.
Yani bir aile babası. Hı hı.
E anladım ki gerçekten e, zor bir şeydir. İnanılmaz zor bir şeydir. İnanılmaz yük vardır. Çünkü bak ben mesela eskiden baba olmadan önce yiyeceğime, giyeceğime, kıyafetlerime, gezmeme, şeylerime çok düşkün olurdum. Ama ben şimdi yani yırtık ayakkabı bile giysem o kadar önemli değil. Yeter ki onlar güzel giysinler. Ben eskiden yani her hafta her hafta bir ayakkabı alırdım ya. Koleksiyon yaptım. Şimdi yani çok ender. Yani şimdi bir ayakkabı aynı ayakkabıları yani bir ay boyunca hiç değiştirmeden giyiyorum. Yani öyle çok çok fark etti. Yani her şey çok çok büyük sorumluluktur ya. Yani ama şimdi çok çok güzel bir şeydir de. Çünkü ilk defa hayatında kendinden daha çok başkasını seviyorsun. O da kendi çocuklarındır. Yani bir baba olduktan sonra bir insan bunu anlayabilir.
Evet.
Bir baba olduktan sonra anlayabilirsin ki kendi hayatından çok daha değerli şeyler vardır. Çünkü onlar senden çıktı. Sen bunları bu dünyaya getirdin. Onlar senden istemediler gelsinler buraya. Sen istediğinde getirdin kendilerini bu dünyaya. Ve bütün sorumluluk senindir. Yani onlara ki iyi hayat vermek için. Yani ben de yani yap, yap, yapacağım en iyi halde yapıyorum ve yani kolay değil çünkü benim kendi psikolojik savaşlarım vardır.
Tabii canım.
Kendi kişisel olarak sıkıntılarım vardır ve onları yenmeye çabalıyorum. Sırf onlara da ansıtmayayım, sırf e, devam edeyim. Yani benim için çok büyük bir challenge'dır bu. Yani çok büyük bir challenge'dır ve beni ayakta tutan ve beni motive eden de budur. Yani.
Tamamen onlar için yaşıyorsunuz artık. Bu pandemiden sonra özellikle. Pandemiden önce bir de mesela bugün bir fotoğrafınızı gördüm. Şey yazmışsınız. Pandemiden önce işte formum çok iyiydi. Şu pandemi başladı başlayalı. Ne form tuttum, ne hayatım yoluna gitti. Yani pandemi hepimize çok inanılmaz vurdu ama siz gerçek, sizi gerçekten çok yıprattı yani sürekli. Zaten eee, bu konudan şikayetçisiniz yani. Ama en azından hani bir işiniz var. Şu an hocam tam olarak ne iş yapıyorsunuz İngiltere'de?
Şimdi şu an tır ve kamyon sürüyorum.